Hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Bugün iklim değişikliği ile alakalı konuşulması gereken önemli bir konu konuşacağız aslında. İklim değişikliği, küresel ısınma ve doğal afetler bağlantısı.
Aa, evet.
İstersen hocam süreyi başlatalım.
Süreyi başlatalım hemen. Süre önemli. Buyurun.
Şimdi iklim değişikliği ya da küresel ısınma dediğimiz zaman tabii uzun dönemli bir ısınma dönemini kastediyoruz.
Evet.
Yani aslında anlık ya da dönemlik, mevsimlik, yıllık değişikliklerden bahsetmiyoruz. O yüzden de uzun dönemli bir araştırmanın aslında sonuçları olarak bu değerlendirme yapabiliriz. <clears throat> Ve bunu genel itibariyle yapmaya çalışıyoruz zaten. Ve doğal afetlerin küresel ısınmayla direkt bağlantısı var. Bu doğal afetler olmuyor muydu? Şimdi başlangıç soruları olarak sorabiliriz. Daha önce olmuyor muydu? Ya da daha önce dünya ısınma ya da soğuma periyotlarına girmedi mi?
Mühim, evet.
Şimdi bununla o zaman yani bu dönemin hadiseleri mi bu? Değil. Bir kere şu tanımlamayı yapmamız lazım hocam başlarken. Dünya uzun periyotlar içerisinde her zaman bir ısınma ve soğuma dönemine girmiştir.
Evet.
Yani buzul çağları yaşanmıştır. Isınma ve soğuma dönemleri yaşanmıştır. Ancak bugün bizim yaşadığımız hadiseler ekstrem hadiseler olarak tanımlanabilir.
Evet.
Yani özellikle sanayi devriminden itibaren, yani yapılan çalışmalarda karbondioksit oranları ve soğuma ısınma oranları belirlenmiş. Özellikle sanayi devrimi sonrasında karbondioksit oranlarının son derece arttığı görülmüş. Şimdi dolayısıyla da biz şunu söylüyoruz yani. Her zaman tabii ki doğal afetler vardı ama son dönemlerde, yani özellikle bu 200-300 yıllık dönemde ama net bir şekilde de 1950'lerden itibaren günümüzde diyebileceğimiz dönemlerde doğal afetlerin sıklığı ve aynı zamanda da şiddeti arttı.
Evet. Ne sonra? Evet, çok doğru. Artı.
Aslında biz bu bağlantıyı konuşacağız.
Evet. Aslında temel nokta bu hocam. Çok doğru.
Evet.
Çünkü dediğin gibi yani doğal afetler olmuyor mu? Oluyordu elbette. Ama özellikle önceki programlarımızda vurguladığımız işte nüfusun artışı, teknolojinin hızlı bir şekilde ve artan özellikleriyle ve çeşitliliğiyle birlikte aslında doğal afetler, iklim değişikliği ilişkisi bizim daha çok gündemimizde.
Tabii.
Çünkü artık nüfusla birlikte, insanların dünyaya yayılışıyla birlikte etkilenen insan sayısı da artıyor.
Arttı.
Bu sıklığı, şiddeti vesaire de artınca artık o zaman şu soru aklımıza geliyor. Yani insanlar bunlarla, insanoğlu bunlarla nasıl mücadele edecek? Veya bu doğal afetlerin bu anlamda küresel iklim değişikliğiyle bir ilişkisi varsa bunlara en azından bize dönüşleri açısından daha az insanı etkileyen, daha az sorunlara neden olan ve biraz sonra belki konuşacağımız sadece doğrudan değil dolaylı etkilerini de bu anlamda aslında daha iyi düzenleyebileceğimiz, görebileceğimiz veya ona karşı etkin mücadele geliştirebileceğimiz bir konu haline geliyor aslında.
Hı hı. Tabii.
Ve bu anlamda bakıldığında yakın zamanda tabii haberleri de takip edersen bakıyorsunuz ki hızlı bir şekilde hava olaylarının değişmesi veya bir tarafta çok şiddetli ısınmalar söz konusuyken bir anda başka bir yerde dolu, fırtına gibi doğal afetlerin oluşması.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar aslında hep dönüş itibariyle yine bize, yani doğrudan insanoğluna, biraz sonra konuşacağımız belki işte toprak değişimine, tarıma, nüfusun göçü vesaire gibi birçok yönden aslında etkisi var.
Doğru. Hı hı.
Dolayısıyla bu açıdan da değer kazanıyor. Çünkü doğal afetler artık doğrudan insanlığı etkileyen bir hadise haline geliyor.
Doğru. Çok doğru. Peki bu iklim temelli diyebileceğimiz, yani iklim temelliden kastım o zaman artık şu. Yani şiddetinin ve sıklığının arttığı hadiseden bahsediyoruz.
Evet.
Neler sayabiliriz? Örneğin fırtınalar, kasırgalar, seller, bir öbür tarafta kuraklıklar, yani su kaynaklarına etkisi.
Evet. Evet.
Toprak çökmeleri, aşırı yağışlardan topraklar, yollar, altyapıların çökmeleri, bunların hepsi bir çırpıda, yani tabii ki bunun dolaylı etkileri nedir?
Evet. Tabii.
Göçler, kıtlıklar, ondan sonra su kıtlıkları, gıda kıtlıkları gibi ya da yaşam alanları kayıpları.
Evet. Evet. Evet.
Yani böyle en işte vulnerable ya da en kırılgan bölgelerin artık suların yükselmesiyle birlikte yaşam alanlarını kaybetmeleri.
Evet. Etkileme.
Aslında bunu da bir afet olarak değerlendirmek gerekir.
Tabii. Tabii.
Buna bağlantılı olarak da göçler, bu insanların vatandaşlık problemleri.
Evet.
Çünkü bu hani hiç istenmeyen bir şey ama bir savaş durumu olur.
Evet.
İnsanlar göç etmek zorunda kalır. Savaş biter, ülkesi yerinde duruyordur, geri gelir. Şimdi bu noktada böyle bir şey de değil. Siz yaşam alanı kaybediyorsunuz yani net bir şekilde.
Evet.
Bunun geri dönüşü yok. Yani iklim değişikliği ile ilgili zaten en çok bilmemiz gereken şey bu.
Evet.
Geri dönüşsüz ve çok çarpan etkisi olan bir şeyden bahsediyoruz.
Bir konu. Doğru.
Şimdi hocam bu noktada çok önemli bir şeyden bahsetmemiz lazım. Biz iklim değişikliğinden ve aynı zamanda doğal afetlerden bahsedeceksek genelde yapılan şey küresel ısınma dendiği zaman atmosferdeki ya da havanın ısınması üzerinden gidiliyor.
Evet.
Yani <coughs> işte sıcaklık paternlerinin değişmesinden gidiliyor. Ama çok önemli bir şey daha var. Beraber değerlendirilmesi gereken bir şey daha var. O da okyanusların ve suların ısınması.
Evet.
Aslında yağış paternini ve fırtınaların şiddetini, sıklığını ya da bu işte bu tornadoların vesairelerin bu hurricane, tornado dediğimiz
Fırtına türlerinde, evet.
fırtına türlerinin şiddetinin ve sıklığının artmasına neden olan şey aslında okyanuslar ve suların sıcaklığının artması.
Fırtına. Gibi. Evet. Şimdi çok doğru söylüyorsun hocam. Zaten her ikisi birleştiği zaman tsunami'lere sebep oluyor.
Hı hı.
Yani böylece yani ikisinin birlikte etkisi de var. Şimdi şöyle dediğinde çok haklısın. En çok zaten yani %30'a yakın bir etki hava olaylarında aslında. Yani fırtınalar, tornadolar, büyük kasırgalar aslında en büyük yani %30'a yakın bir oranda etki eden bir doğal afet.
Kasırgaları. Hı hı.
Bunu beraberinde işte sel, dolu gibi doğal afetler etki ediyor. Bunlar da %25 civarında ortalama. Bakıldığında aslında yüksek bir oranda bu var. Beraberinde de kuraklık ve biraz önce beraberinde getirdiği sorunlar aslında.
Hı hı.
Tabii burada çok değerli bir nokta hocam. En son söylediğin nokta ısınmayla birlikte buzulların erimesi, suların ısınması, buzulların erimesiyle birlikte deniz seviyelerinin yükselmesi ki bununla ilgili çok güzel istatistikler de var aslında literatüre bakıldığında.
Tabii.
Daha öncesinde işte 0,5 santimlik ya da işte metrelik yükselmeler belli yerlere göre görülürken bu hızla devam edildiğinde 1,5 metreye kadar yükselmelerin olacağından falan söyleniyor.
Hı hı. Tabii.
Bu beraberinde aslında belki biraz sonra onu da konuşabiliriz. Bu buzulların erimesi, küresel ısınmayla birlikte deniz seviyelerindeki yükselmelerin oluşması, kıtalardaki bu devasa yükün, yani mesela glasiyel bir buz kütlesinden bahsettiğimizde 5000 metre yüksekliğinde 60 kilometre uzunluğunda bir kütleden bahsediyoruz.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Bu kütlelerdeki değişim beraberinde çok tartışılan bir konu depremlere ve beraberinde volkanik patlamalara kadar sorunlara neden olabileceği de söyleniyor.
Hı hı.
Tabii son zamanlarda özellikle Alaska'da yapılan çalışmalar buna biraz daha Böyle sayısal değerlerle, çıkarımlarla yapılmış çalışmalar var ama özellikle 2000'li yılların başı, 2010'larda bunların, yani bu devasa buz kütlelerindeki değişimin kıtalardaki o yükü değiştireceği için levhalardaki hareketlenmelere ve beraberinde depreme ve volkanik patlamalara neden olabileceği de söyleniyor aslında bakıldığında.
Hı hı. Yani zaten bu iklim, yağış, sıcaklık paternlerini tarih boyunca, yani binlerce yıllık, milyonlarca yıllık tarih boyunca değerlendirirsek kıtaların ayrılmadığı dönemdeki <clears throat> paternler farklı. Kıtalar ayrıldıktan sonraki iklim paternleri, yağış paternleri, sıcaklık paternleri ayrı, farklı.
Evet.
Suların ısınmasından kastım aslında, yani okyanusların ısınmasından kastım şu. Hocam önemli noktalardan bir tanesi aslına bakarsak ekvator ve çevresi.
Evet.
Yani bütün o bildiğimiz kasırgaları, fırtınaları aslında yaratan buradaki ısınma.
Evet.
Şimdi nasıl oluyor? Artı eksi 5 paralelde hocam. Burada 27 derecenin üzerine çıktığı her şeyde, derecede ki 30'ları gördüğünü biliyoruz.
Evet. Evet.
Burada büyük bir buharlaşma gerçekleşiyor ve bir enerji açığa çıkıyor.
Evet.
Ve bu da hareketle beraber işte bu enerji aslına bakarsak bu fırtınalara dönüşüyor ya da bu kasırgalara dönüşüyor.
Dönüşüyor. Kasırgalara dönüşüyor. Evet.
Ne kadar fazla buradaki su ya da okyanusta ısınma gerçekleşirse o kadar şiddetli ve aslında o kadar sık şeylerden bahsedebiliriz. Kasırgalardan bahsedebiliriz.
Kasırgalardan bahsedebiliriz. Evet.
Aslında şimdi gördüğümüz, yani genel itibariyle yılda iki kere üç kere gerçekleşirken belki çok daha fazla gerçekleşmesinin sebebi aslında bu hareketlenmeler.
Evet. Evet.
O yüzden iklim değişikliği ve doğal afetler dediğimiz zaman dünyanın her noktasını farklı vurduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani buradaki ekvatorlardan dolayı örneğin işte Japonya tarafını, Meksika körfezini, işte ABD'nin özellikle doğu kıyılarını bu tür kasırgaların vurduğunu görüyoruz.
Evet.
Ya da bu noktada daha işte kuzeylere çıktığımız zaman buzulların eridiğini görüyoruz. Bazı noktalarda sellerin, bazı noktalarda kuraklıkların yaşandığını görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada hem Deniz sıcaklıklarını, okyanus sıcaklıklarını hem hava sıcaklıklarını beraber değerlendirerek bu analizi yapmakta fayda var.
Fayda var. Evet, doğru söylüyorsun hocam. Yani beraberini etkileyen bir aslında bir yani domino etkisi ya da kelebek etkisi de söyleyebiliriz belki.
Hı hı.
Etkiyi görüyoruz aslında burada. Dediğin çok doğru. Yani birlikte bakmak lazım. Çünkü bu birlikte analizler zaten işte havanın, suyun beraberinde oluşturduğu biraz önce söylediğim gibi tsunami gibi ya da işte kıyılarını vuran büyük dalgalar gibi düşünebiliriz bunları.
Evet.
Bunlara etki ediyor aslında ve bunu ikisini değerlendirdiğimizde daha doğru sonuçlar alacağız.
Hı hı.
Ve böylece şöyle bir sonuç da ortaya çıkıyor. Şimdi iklim değişikliği dediğimizde başta vurguladığımız o kısa dönemli değil, uzun dönemli etkiye baktığımızda bu bölgesel anlamda belki daha genişleyen veya belli yönden başka bir yöne doğru hareketini gösteren bir etkiden de bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani kuraklık ne olacaktır? Mesela biz kendi ülkemiz için hep tartışıyoruz bunu.
Hı hı.
Bundan 50 yıl sonrasına baktığımızda eğer biz bunu doğru bir şekilde yönetmezsek ülkemiz kuraklığa doğru gidiyor bakıldığında. Yani belki daha kuzey bölgelerde farklı tarıma açılan bölgeler oluşturabilecek bu aynı buzul çağından baktığımızda tabii belli bir sürede.
Hı hı. Ama belli süre tabii.
Ama sonuçta hani sürdürülebilir dediğimiz noktada bunu düşünmemiz gerekiyor. Her ne kadar işte belli dönemlerde çok ciddi yağışlar alıyor olması vesaire, fırtınalar şunlar bunlar ama bakıldığında bir ciddi kuraklık yani iklimin değiştiğini görüyoruz burada. Hava olayları belki kısa dönemli çok etkiler oluşturabilir.
Hı hı.
Yani değişken bir etkiler de oluşturabilir. Ama uzun dönemde baktığımızda böyle bir kuraklık dönemine giren bir ülkemiz var.
Hı hı.
Yani bunu düşünmemiz gerekiyor.
Şimdi burada bu doğa olaylarını neler olabileceği ya da ne kadar etkileyebileceği aslına bakarsak ısınmanın ne kadar olduğuyla alakalı olacak.
Hı hı.
Biliyorsun ki hocam 1880 yılından itibaren bir sıcaklık verileri toplanmaya, kaydedilmeye başlanmış. Bu noktada küresel ısınmaya baktığımız zaman günümüzle 1880 arasında sıcaklığın yaklaşık olarak işte 0.8, 0.9, yani yaklaşık olarak 1 derece arttığını söyleyebiliriz.
Evet. Bir derece. Evet.
1880'lerle bugünümüzü karşılaştırdığımız zaman ciddi manada, hatta 1980'lerle günümüzü karşılaştırdığımız zaman bile önemli farklılıkları tespit edebiliriz.
Tabii, tabii. Evet. Evet.
Yani mevsimlerin kayması, yağış paternlerinin değişmesi, sıcaklık paternlerinin değişmesi, aynı zamanda olmayan mevsimlerde sellerin, kuraklıkların olması,
Tabii. Tabii. Buzulların erime oranları bile hocam bakıldığında 90'lar sonrasında mesela artan, kat kat artan miktarlarda olduğunu bize veriler gösteriyor.
tabii aşırı yağışlar. Tabii ki. Yani bu bizim nüfus baskımızı değerlendirdiğimiz zaman, bunu da eklediğimiz zaman
Evet.
Bu önemli ölçüde doğaya zarar veren bir sürece doğru gidiyoruz.
Tabii.
Şimdi bakıyoruz, evet mesela Karadeniz, bizim ülkemizden konuşursak Karadeniz çok fazla zaten yağış alan bir yer ama buradaki yaşanan sellerin niteliğine, baskısına, şiddetine, sıklığına bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir bakıyorsunuz hiç olmayacak bir yerde bir dönemde işte Çin'de çok büyük bir sel oluyor.
Evet.
İşte ne bileyim Hindistan'da başka bir şey oluyor. Japonya'da, Türkiye'de. Yani dolayısıyla bu bize şunu gösteriyor. Bir derecelik artış bizi bu noktaya getirdi.
Getirdi.
Peki biz uluslararası sistem olarak nerede tutmaya çalışıyoruz bunu? Paris Anlaşması çerçevesinde 1,5 derecede, ne zamana kadar? 2100 yılına kadar 1,5 derecede.
Güzel.
Bunu analistler, meteorolojistler ya da mühendisler şu eleştiri yapıyorlar. <coughs> Bugün tamamen bütün Paris Anlaşması'nda söylenen o çerçeve uygulansa bile 1,5 dereceyi aşacağı söyleniyor.
Evet işte.
Dolayısıyla bazı projeksiyonlar var. Örneğin IPCC'nin iklim değişikliği panelinin, uluslararası panelinin yaptığı raporlamalar var ve bunların senaryoları var.
Evet.
İşte 1,5 değişirse, 3 değişirse, 6 değişirse vesaire.
Evet.
Son derece bunun için belgeseller de çekildi.
Evet.
6 derece değişirse ne olur diye örneğin National Geographic'te. Bu ne kadar değişeceğiyle alakalı.
Evet.
Ama bizim yaşadıklarımız bize gösteriyor ki bu önlemler herhangi bir önlem alınmadığı takdirde buradaki baskı, nüfus baskısı, üretim, tüketim baskısı, insan eliyle bizim gerçekleştirdiğimiz karbondioksit ya da sera gazı emisyon salınımları korkunç bir noktaya gidecek.
Evet. Evet. Ya bak o özellikle simülasyonlardan bahsedeyim hocam. Güzel bir noktaya değindin.
Hı hı.
O simülasyonlarda özellikle kıyı şeritlerinde ciddi sorunlar yaşanacağına dair çıkarımlar söz konusu.
Hı hı.
Yani buzulların erimesi, deniz seviyesinin yükselmesiyle birlikte.
Evet.
Bu dediğiniz gibi biraz sonrasında yani sonrasında ne olacak? İnsanları bir yerden bir yere göç etmeye zorlayacak.
Hı hı.
Oradaki flora ve faunayı değiştirecek. Yani bakıldığı zaman canlılar açısından bitkilerin ve hayvanların belki de göçünü zorlayacak veya oradaki yaşam şeklini, habitatını vesairesinin üzerinde ciddi baskılar oluşturacak.
Tabii. Tabii.
O da beraberinde ne olacak? Yine bizi etkileyecek. Ne açıdan?
Hı hı.
Ekonomi açıdan, yaşam standardı açısından veya işte insanların Kendi standardını oluşturmasında farklı yerlere, farklı noktalara kanalize olması açısından etkiler oluşturacak.
Hı hı.
Yani bu anlamda bize o simülasyonlar aslında bir fikir veriyor.
Veriyor.
Yani doğru da bir fikir veriyor. Çünkü bakıldığında uzun dönem verilerle o yapılan bir çıkarımlar bunlar. Özellikle kıyı kesimleri açısından bunu vurgulamak istedim. Çünkü en çok dikkat çeken nokta kıyı kesimlerinin ciddi anlamda bundan etkileneceği yönünde.
Hı hı. Hocam şunu söylemek lazım. Bu bir yok oluş. Yani bu tür yok oluşu.
Evet.
Yani ilk çevre felaketinin şu enteresan bir şey aslında. Oksijenin bollaşmasıyla beraber oksijenden etkilenen daha önceki türün yok olmasıyla ortaya çıktığını söylemek lazım. Yani bakın şu anda bizim varlığımızın sebebi oksijen ama bir türün yok olmasına sebep oldu.
Evet.
İlk çevre felaketi bu.
Olabilir. Evet.
İşte bu da bir yok oluşa götürebilir.
Evet.
Yani şu anda bir tür olarak bu gezegeni oluşturan, kaplayan türlerden bir tanesi olan ve şu anın önemli türlerinden biri olan insanın yok oluşunu getirebilecek bir şey.
Bunu getirebilir.
Yani bu bir döngü.
Kesinlikle.
Yani o yüzden şunu söylemek istedim ben. Dünya canlı bir organizma.
Kesinlikle.
Kıtalar bir aradayken iklim şeyin yapının reaksiyonu farklı. Kıtalar ayrılmışken farklı. Buzullar eridiğinde farklı.
Evet.
Ekvatordaki sıcaklıklar arttığında farklı.
Bu farklı.
Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Dünyanın yörüngesinin bir eğimi var. Değişen bir eğimi var. Bu değiştikçe farklı. Dünyanın güneşin etrafındaki rotası değişiyor. Dünyanın bu geoid yapısında hafif değişiklikler oluyor. Bunların hepsi etkiliyor.
Hepsi. Tabii. Bir de hepsini bir arada düşündüğünüzde çok karmaşık bir sistem çıkıyor karşınıza.
Ama bu mesela bu saydıklarım doğal bir süreç.
Evet.
Biz bunun üzerine özellikle sanayi devrimi sonrası oluşturduğumuz yapı son derece tehlikeli bir noktaya getirdi.
Bizi getiriyor. Evet.
Yani biz doğanın kendini yenilemesine fırsat vermiyoruz yaptığımız baskıyla.
Evet.
O yüzden de maalesef ki ben son söz olarak onu söyleyeyim. Buna bir topluca, yani bir uluslararası sistem olarak bir hani aslında bu, Birleşmiş Milletler'in uluslararası iklim değişikliği müzakerelerini buna söyleyebiliriz ama verimli çalıştığı sürece Çözüm ancak küresel manada olabilir.
Evet. Kesinlikle.
Tek bir iklim sisteminde yaşıyoruz.
Evet.
Hepimiz etkileniyoruz.
Evet.
Yaşamı etkiliyor, evleri, yaşam alanlarını, su kaynaklarını, toprağı, her şey, havayı, her şeyi etkiliyor.
Etkileşimde olduğumuz canlıları, cansızları etkiliyor.
Kesinlikle. Ha bir de şunu da söyleyelim tabii. Ben örnek verirken hani hep insanlar üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Sonuç itibariyle bu ekosistem içerisinde bir tek biz yaşamıyoruz.
Aynen. Aynen.
Hayvanları, hayvan türlerini, bitkileri, organizmaları her şeyi etkiliyor ki bu temelinde de o doğal dengeyi değiştiriyor yani.
Tabii. Hepsini etkiliyor. Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü her şeyin bir görevi var ya da her şeyin bir dengesi var.
Kesinlikle.
O yüzden önemli bir bağlantı olması açısından bunu gündeme getirmek istedik en azından.
Tabii. Yani aslında doğal afetlerin bu anlamda iklim değişikliğiyle ne kadar etkili, yani ilgili olduğunu aslında göstermek istedik.
Hı hı. Kesinlikle.
Bakıldığında eğer biz bu dereceyi belli bir seviyede tutmak için çabalamazsak bu bize çok daha farklı sonuçlarla çok daha güçlü, çok daha sıkı, çok daha artan noktalarda etkileyecek yani.
Tabii. Ya bizim yaşamımızı etkileyecek yani.
Dolayısıyla buna böyle bakmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Yine doğrusal değil, daha çoklu, daha karmaşık, daha ilişkisel bakış açısı burada da kendini gösteriyor aslında.
Aynen. Kesinlikle. Hocam ağzına sağlık.
Teşekkür ederim hocam. Senin de ağzına sağlık.
Görüşürüz. O zaman haftaki bir programımızda görüşürüz.
Gayet güzel. Yeni konumuzda, yeni programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.